Bir bayram sabahı sevinciyle çıktılar siperlerden. Savaştı, toydu, düğündü. Vatan için ölümdü onları sevindiren. Hiç üzülmediler, ağlamadılar. Toprağa düştükçe alınları, siperlere aktıkça al kanları, sadece Allah bize yeter. O ne güzel vekildir, vatan sağ olsun dediler.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim, o benim milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çehrine ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan, milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek kişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiğim günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, taşın altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyalara alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda? Şu eda fışkıracak toprağı sıksam şu eda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namehram eli. Bu ezanlar ki şad ettiğin dinin temeli, ebedi yurdumun üstüne benim inlemeli.
O zaman dile binsin zeybet var tutuşum. Her delihandan ilahi boşatıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret Gibi yerden naaşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.